Evet. Balkonda beslediğim güzellikler. Uzak çekim yapıyorum. Kaçmasın diye. Evet. Bu yavruları da balkonda büyütüp besliyorum böylece. Elhamdülillah merhametli bir kalbim var çok şükür. Rabbim kalbimizdeki merhamet duygusunu almasın. Biz bu canlara merhamet edeceğiz ki Allah da bize merhamet etsin. Ne demiş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Siz yerdekilere merhamet edin ki göktekiler de size merhamet etsinler. Merhamet etmene merhamet edilmez diye buyurmuş Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Yine en üstün sadaka aç bir canlıyı doyurmaktır demiş. Hayat bu canlarla güzel. Dünya sadece biz insanlara ait değil. Bu canların da yaşam hakkı kutsal. Bir tane de şurada var. Bu da yavru. <gasps> Ekranı büyütüp çekiyorum. Uzaktan çekim yapıyorum. Şöyle suyu da var yoğurt kabında. Yerim seni ben. Güzellik. Biz bunlara merhamet ettiğimiz gibi Rabbim dilerim de bana her iki dünyada merhamet eder. Amin. Görüldüğü gibi bütün hayvanları besliyorum. Afiyet olsun. Kızım.